Kendini dokunulmaz sanıyorsun ama artık yeter. Bugün o hak etmediğin namın burada çamura bulanacak.
Saldır o vakit. Saldır da bitsin bu hasedin. Bugün ya sen ya ben. Gavura birlikte saldıralım diyeceğine bana zincir vurursun gafil.
Asıl gafil sensin. Hem gafil hem kendini beğenmiş. Kurduğun her pusu, yaptığın her tertip ayağımıza dolanır.
Senin hasetin ihanetinden farksız.
Durma. Durma Şalkılıcı!
Kaç defa söyledim. Mısır'ın fitnesi büyüktür. Bir başına mücadele edilmez. Sanki hiç söylememişim. Beni buna Selahaddin kendisi mecbur bıraktı.
Haklısın Ağam Sultan. Lakin vazifeyi Yaruki'ye değil de başka birine vereydin. Birbirlerine bilenirlerse Allah muhafaza.
Emrin benden geldiği apaçık ortadayken Yaruki'ye kafa mı tutacak Selahaddin? Bu düpedüz beni çiğnemek olur. Selahaddin tez canlıdır. Tamam. Ama böyle bir şeyin ne demek olduğunu gayet iyi bilir.
Yeteri kadar vakit kaybettik. Haydi davranın.
Vezirim, davransak da nafile. Chatillon ve kafilesi Kerek'e ulaşmış.
Senin yüzünden kaçırdım onları. Nerede bir hayır var, yolun üzerine oturursun. Her şeye manisin Yaruki. Gazaya, hayra, dostluğa, her şeye. İkra ettim artık nazarından, garazından. Allah seni ıslah etsin.
Bu, bu karşılıksız kalmayacak.
Sabrın da bir hududu var. Bu zilleti kendisi çağırdı. Sen dağda sırtlan avlayacağına önce kendi içindeki sırtlan avla. Haydi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz vezirim? Şam'a. Sultanla yüz yüze görüşme vakti geldi. Haydi. Ha!